Güzel pişiriyor.
Bu arada bu bir reklam değil kesinlikle. Gerçekten kullanıyorum ve kullandığım için de herkese tavsiye ediyorum bunu.
Evet.
Şunu bir saniye lütfen. Şöyle yaparsam harika olacak.
Annem tüm kızartmaları bunda yapıyor.
Mükemmel ya. Harika gerçekten.
Aynen.
Çok iyi.
Tüm ayarları var. Tavuk, kanat falan filan. Değil mi?
Yalnız tavuk kanat falan filan.
<laughs>
Evet, tavuk kanat falan filan. Şunları dizelim şöyle.
Ay anne, seni ilk defa canlı yayında yemek yaparken gördüler.
Evet, ben de ilk defa canlı yayında yemek yapıyorum vallahi. Arkadaşlar.
Yemekleri annem yapıyor. Salatalar benden, çorbalar da benden.
Ada sen oku, ben cevaplayayım çünkü göremiyorum şu an bebeğim.
Tamam. Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Takip.
<laughs>
Teşekkür ederiz. <laughs> Kız ismin ne? Ada. Sonra gülücükler, emojiler falan. Güzel. <laughs>
Yaz Adanın anladığımı gülücükler, emojiler falan. İsmimi okur musun? Zeynep canım, tabii ki de okurum. Eda ile Esra'ya ne oldu? Arkadaşlar bunu Esra açıklayacak zaten ne olduğunu.
Bölümlerde görürsünüz.
Ha, bir de şuna cevap vereyim. Poyraz'la lahmacun yemeye gideceğiz. Evet, biz niyetlendik bu arada.
Evet.
Ada da Poyraz'a çok selam söylüyor. Söyle.
Selamun aleyküm. <laughs>
<laughs> Biz aslında bir video çekecektik Poyraz'a ama sonrasında evet ben maalesef korona olunca unuttuk kaldı.
Vakit olmadı.
Ama böyle bir düşüncemiz var. Hülya da izin verirse hep beraber bir lahmacun yemeği düşünüyoruz tabii ki.
Yeriz beraber. Evet.
Bakalım. Şimdi şunu da...
Ama Poyraz seni çok seviyor cidden.
Evet, Poyraz benim fanım. Annesiyle ne kadar anlaşamasak da Poyraz'la aramız iyi. Tanışma fırsatımız olmadı ama
Yine de tatlı. Seni seviyor.
kesinlikle. Yani bence ben de onu seviyorum.
Evet.
Hiç görmedim birebir de ama Hülya zaten söylüyordu.
Sempatik geliyor.
Evet. Tatlı bir çocuk.
Ay kan. Oo.
Evet, şunu da koyalım.
Adımı okur musunuz? Adım Asiye. Ben de okumuş oldum.
Dur bebeğim, ben onu kurayım. Şu, aşkım şöyle geç.
Tamam. Tamam. Ne ayarına?
Arkadaşlar bu gerçekten vallahi inanılmaz bir icat ya.
Tavuk kanat.
Yemin ediyorum. Mükemmel.
Tavuk kanat vardı daha demin.
Ve kurdum. Bu kadar. Gördünüz mü? 5 dakika yani hiç fırına falan hiçbir şeye gerek kalmadan hemen halledebiliyoruz.
Yağ koymuyoruz değil mi?
Artık. Evet, yağ da koymuyoruz. Buharla pişiyor ve böylelikle daha yağsız ve daha sağlıklı oluyor tabii ki de.
Yağsız ve sağlıklı oluyor. Evet.
<coughs>
Ay emojiler çok hoşuma gidiyor benim.
Şimdi
Ay bana emoji atın. Kalplilerden olsun. <laughs>
Ada benden daha meraklı yalnız, <laughs> farkında mısınız?
Ay gülesim geldi. Ada kaçta okuyorsun söyleyeyim mi?
Dur bebeğim. Söyle bebeğim.
5. sınıf, yaşımda 11.
Ada 5'e geçti artık.
Evet.
Büyüdü yani. Artık 5. sınıfa gidiyor kız.
Bak birisi kusmuk atmış.
Atabilir. Olabilir anneciğim. Sen böyle şeylere takılmayacaksın. Hiç umursamayacaksın bile.
Takılmıyorum zaten ya.
Heh.
Niye takılayım?
Evet, görüyorsunuz
Kusmuk atacaksanız girmeyin lütfen.
biz nasıl çocuk yetiştiriyoruz? İnsanlar çocukların olduğu yayınlarda nasıl davranıyorlar?
Kusmuk.
Neyse, hiç önemli değil. Aşkım şu şeyi bana versene be.
Ne yani?
Şekerliği versene, bunu arkasına koyayım.
Şekerlik? Ha, bunu vereyim anne. Aa, Azra da geldi.
Evet, öbürü de geldi.
Burada benim canım kardeşim.
<laughs> Tamamen üçlü olduk. Adaş bana bir hırka getirsene be.
Getireyim hemen.
Evet. 5 mi? Evet, Ada biraz iri duruyor arkadaşlar. Bu arada gerçekten şey böyle. Benim kızım boylu poslu. İkisi de öyle boylu poslu. Derya değil mi? Bana benziyor. Evet, herkes öyle söylüyor biliyor musunuz? Herkes diyor ki sana benziyor. Küçük Zeynep, küçük Zeynep. Hatta annem şey diyor. Ölmeden yerine koydun diyor. Aynı sen diyor.
Geldim.
Teşekkür ederim. Evet, bana benziyorlar.
Fanlar.
İkisi de bana benziyor. Huyu, suyu ikisini de ben yani arkadaşlar.
Ben giydireyim mi?
Yok bebeğim, giyerim ben neyse.
Anne sen niye sıcaksın, ben soğukum?
Ama gerçi iyileştim.
Evet.
Ay ne yakıştı sana, her şey yakışıyor.
Böyle yani. Şeri değil mi? Aşkım herkes aynı şeyi söylüyor. Yani herkes diyor ki gerçekten bu kadar yerine koyamazsın diyor ama koydum ya, kopyaladım kendimden bir tane.
Ada annene çok benziyorsun bu şekilde.
Valla yoksa <laughs> atarlı atarlı der ya, o da aynı benim gibi atarlı. Vallahi aynısı annesinin.
Poz verin kızlar yazmışlar. Ben vereyim. <laughs>
<laughs> Şeri evet ya, gerçekten bebeğim ben de çok istiyorum görmeni. Yani tanışsınlar, beraber kaynaşsınlar. Seni de çok özledim. Kediniz nerede? Kedi, iki kızım var. Kedimiz nerede?
Şurada.
O da burada arkadaşlar. O da yanımızda.
İsmi de Hermes.
Evet, adı da Hermes.
Anlamı da bir marka. Söyleyeyim.
Adı. Evet Hasan, aynen korumalar gerçekten.
Burada.
Aşkım, aşkım hoş geldin ya.
Bak. Göster.
Bu da evimizin erkeği.
Hermes beyefendi.
Başımızda bir erkek maalesef.
<laughs> Ayağım bak masaya koyuyor.
Teşekkür ederim. Hayır.
Tamam.
Hermes. K ile değil, H ile. Hermes.
Kermes mi?
Hermes. Yani Hermes mi, Kermes mi? Hermes arkadaşlar.
Kermes böyle düzenlenen bir şey. Hermes kedinin ismi.
Eda ile aramızda, yani şöyle söyleyeyim, bunu Esra açıklasın arkadaşlar. Çünkü birebir yaşayan Esra'dır. Ben sadece belli kısımlarına şahit oldum. Zamanı gelince bir açıklama yapacağız. Ama önce zamanı gelsin, ondan sonra açıklamamızı yapacağız yani.
Kediden korumalarını.
Anne ben şunu alayım.
Aşkım kediden korkulur mu?
Anne.
Korkulacak bu kadar insan varken hayvanlardan korkmayın. Gerçekten hayvanlar, onlar biliyorsunuz Allah'ın dilsiz varlıkları.
Çok zararsız bir can bu.
O yüzden hayvanlarımızı sevelim, koruyalım. Biz de çok seviyoruz gerçekten. Benim kızlarım da çok seviyor, ben de çok seviyorum. Bütün hayvanlarımızı, özellikle sokak hayvanlarına hepimiz sahip çıkalım lütfen.
Aa, tırnaklarını kesmeyi unutmuşum.
Hayvanlardan korkulmaz yani.
Anne tırnağında bir şey var.
Kaç yaş fark var aralarında? Ada 11, Azra da 8 yaşında.
Az ben 11.
Anne merhaba yapıyor.
Yani kaç yaş var arada?
3 yaş var. Hadi Hermo'yu al aşkım, Hermo'yu.
Anne alabilir miyim?
Dur bana takılmasın.
Aynen.
Sen hakkını helal et. Başta seni biraz soğuk verdik ama içten bir kadınmışsın. Kusura bakma ön yargımız için. Estağfurullah arkadaşlar. Bunu bana çok yazan oluyor. Ben teşekkür ederim. Hepimiz insanız sonuçta. Tabii ki de sonuçta birbirimizi tanıma fırsatımız olmuyor. Böyle canlı yayınlarda birbirimizi tanıyabiliyoruz.
Azra aynı sen mi?
Hiç problem değil. Helal olsun. Bir hakkım varsa tabii ki de helal olsun. Ben öyle şeylere takılan bir insan değilim. Hiç problem değil. Ben de İranlıyım, Türkmen. İran'a da çok buradan sevgiler gönderiyorum. İran'dan da çok takip edenim var. Azerbaycan, İran gerçekten çok yazan, destekleyen, yanında olanlar var. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi de çok seviyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız gerçekten.
Hacı Bozkurt seni takip etmeye başladı. O takip ettiği yazıyor mu anne?
İşte böyle. Evet bebeğim, takip edenler onlar.
Ha. Ha.
Bir dakika, bağlantımız mı koptu? Donduk mu? Göremiyorum şu an. Bir saniye. Aa evet.
Donduk herhalde. Değil mi anne?
Göremiyorum ki. Arkadaşlar, tamam düzeldi şu an.
Heh.
Bazen gidip geliyor.
Seni çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ay, emojiler çok hoşuma gidiyor.
Sağ olun. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Emoji geldikçe Ada şey diyor. Anne emojiler çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sırf emoji için duruyor şu anda canlı yayında.
Evet.
<laughs> Ben de sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Donmadı değil mi? Tamam, arada bağlantı gidip geliyor da acaba diyorum dondu mu diye.
Evet.
Dobralarım ve dik duruş için tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Genç sevgilin ne yapıyor? Benim genç sevgilim mi?
Sevgilisi yok.
<laughs> Sen söyle hadi bak, kızım hemen cevapladı sevgilisi yok ki diye.
Sevgilisi yok ki.
Genç sevgilim
Ha beni diyorsan ben onun sevgilisiyim, evet.
bu arada genç sevgilim yok arkadaşlar. Ama olursa da paylaşırım yani, neden olmasın.
Emojiler geliyor bak.
Direkt paylaşırım hatta kız.
Ay emoji atmaya başladılar.
<laughs> Teşekkür ederiz ablaları. Aşkım, Şerim. Bak Şeri ablam bu emojileri sana gönderdi.
Aynen. Evet, annesinin balı noktası mı demiş.
Florya'da oturuyorum arkadaşlar. Bak bu emojilerin hepsi sana geliyor.
Ay çok teşekkür ederim.
Ağrı Dağı'ndan selam. Ağrı Dağı'na da selamlar efendim. Ah al. Emoji istedin, emoji de oldu. <laughs> Vallahi. Bak istediğin emoji olsun. Gördün mü ne kadar çok emoji geldi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok sağ olun. Bak al işte. Bak fanlarım da al işte. <laughs>
Ay benim de fanım oldu. <laughs>
Adaya bu arada biliyorsunuz fan club'ım var ve fan club'ımın yaptığı editleri izletiyorum Adaya. Ada bayılıyor bunlara. Bir saniye hemen geliyorum.
Edit yapmayı seviyorum. Hobilerimden bir
Otur aşkım.
Anne ben sen oldum.
tanesi.
Ben mi oldu?
Evet, ben de yönetmenim. Senin yönetmeninim, tamam mı?
Yönetmen misin? Aslı Hoca duymasın bunu.
Evet. Aa, Aslı hocam alınmayın. Ay emojiler çok geliyor. Aa anne lila atmışlar. En sevdiğim renk lila. Çok teşekkür
Ara okuyun, ben cevap vereceğim.
Ya çok tatlısınız.
Tamam ya, çok tatlısınız yazmışlar. Teşekkür ederiz.
Ya çok tatlısınız.
Ay hep ya çok tatlısınız yazıyorlar. Çok sağ olun. Siz de çok tatlısınız.
Anne kalplerden başka bir şey göremiyorum.
Ay kalpler lila olmaya başladı.
İsmi oku.
İsmi oku. Tuğçe herhalde. Ada inşallah hakim olursun.
Ay, Azra'nın gözleri çok güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
İnşallah arkadaşlar,
Rengi.
Aynen inşallah hakim olacağım.
inşallah.
Okuyorum. Kızların da yarışmalara çıkmalı.
Dur.
<laughs> Kalk ablacığım, annem geliyor.
Yo, otur, tamam otur, ben şuradan katılacağım.
Ha, tamam. Ben de şöyle geleyim.
Ney?
Adımı okur musun Zeyno?
<laughs>
Queen Zeynep. Queen Zeynep mi?
Teşekkür ederim.
Aynı Zeynep yazmışlar.
Abla.
Allah'ım siz ne güzelsiniz.
Hayır, sigara kullanmıyorum arkadaşlar.
Asla.
Sigaraya karşıyız. Sigara kullanmak yok.
Ada.
Evet.
Abla süpersin ya.
Adımı oku. Only Zeynep.
Only.
Only. Only.
Baba dur bir dakika şuna, bir dakika bebeğim, şuna bir cevap vereyim.
<laughs> Benim de ismimi okur musunuz? Eylül.
Biri yazmış ki babalarıyla görüşüyor mu? Tabii ki de görüşüyorlar arkadaşlar. Biz babasıyla ayrıldık ama kızların babasıyla görüşüyorlar.
Yine de görüşüyoruz. Evet.
Tabii ki de görüşmeye devam edecekler.
Seviyoruz.
Sonuçta o babası, onlar da çocukları. Biz ayrıldık diye onlar ayrılmadılar. Biz ayrıyız ama çocuklar babalarıyla görüşüyorlar ve görüşmeye de devam edecekler.
Evet. Evet. Yani böyle sen şey değil yani.
Aa, Müzeyyen teyzeciğim, hoş geldin.
Müzeyyen
Müzeyyen kim?
<laughs> Müzeyyen kim biliyor musunuz?
kim?
Müzeyyen teyze benim burada tanıştığım, beni seven, destekleyen bir teyzemiz.
Nerede tanıştı?
Burada işte televizyonda beni görüp Ulaş, hoş geldin.
Canlı yayında mı?
Ulaş, büyümüşler mi?
Ya çok güzelsiniz. Kalp.
Poz verin.
Teşekkür. <laughs> Adaya poz verin deyin yeter. <laughs>
Kalp yazmışlar.
Ada ve Azra gerçekten
Tabii ki de arkadaşlar, ne olmak isterler? Ada, sen ne olacaksın büyüyünce?
Ben hakim olmak istiyorum. Savcı olmak istiyorum. Avukat olmak istiyorum. Şarkıcı olmak istiyorum.
Azra sen?
İç mimar ve öğretmen.
Evet, duydunuz.
Ve veteriner.
Babalarıyla barışmak ister miydin? Hayır arkadaşlar, babalarıyla düşman değilim.
Arkadaş gibiler.
Arkadaş gibiyiz yani zaten. İkimiz de çok küçüktük evlendiğimizde. İkimizin de çocukları var. İkimiz de çocuklarımızla ilgileniyoruz. Allah onu da mutlu etsin. Allah beni de mutlu etsin. Hepimiz mutlu edelim.
Aa, biliyor musun benim adım da Ada. Adalara merhaba. Diğerlerine de merhaba.
Amin Ulaş, teşekkür ederim. Ulaş abisi büyüdüler, büyüdüler.
Anne Ulaş kim?
Sonra ben size göstereceğim Ulaş <laughs> abinizi. Belki hatırlarsınız.
Güzellikler.
Evet yani ben tabii ki istiyorum ki ikisi de hakim ya da savcı olsunlar. Ama nasip, kalp yapalım, kalp yapalım. Yapın kızlar, siz de yapın. Ada alttan yapın, ben üstten yapayım.
Tamam. Böyle mi yapalım, böyle mi?
Ben annem nasıl?
Dık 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 atıyor.
Zeynep Hanım bayılıyorum size. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şarkıcı olun.
Anne yalan.
Bu arada Adanın sesi gerçekten çok güzel. Çok güzel şarkı söylüyor ve Bakırköy İlçe Koro'da da şarkı söylüyor.
Birinci oldum.
Anne.
Birinci oldu. Evet, sesi çok güzel ama artık bakalım.
Anne Filtre sana olmuyor
Hayırlısı.
Ben şarkıcı olacağım, az kaldı.
da bana oluyor.